Selamlar sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, nasılsınız? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Şimdi aralığın ortasına geldik, yıl bitmek üzere ve bir dolunay haftasıyla karşı karşıyayız. Hem bu dolunay sizi nasıl etkileyecek hem de bu hafta sizi neler bekliyor bir onlara göz atacağız. Öncelikle haftaya Venüs ve Mars'ın karşıtlığıyla başlıyoruz. Bu da maddi kaynaklarınız ve başkalarıyla paylaştığınız aslında finansal değerler arasındaki gerilim gösteriyor. Bir alma verme arasındaki dengenin bozulmasıyla alakalı bir süreçle haftaya başlıyorsunuz. Bana ait olan neler, ortak olanlar neler, bu benim mi yoksa bunu paylaşmalı mıyım gibi aslında soruları sormanız gereken haftalardasınız. Diyelim ki bir yatırım planlıyorsunuz ve bir borç meselesini çözmeye çalışıyorsunuz ve bir yandan da aslında bireysel kazançlarınızı koruma arzusuyla hareket ediyorsunuz. Burada bunlar daha fazla gündeminizde olacak. Bu alanlar arasında acaba yeni bir kredi mi çeksem, elimde olan parayı mı tutsam, bunu borç olarak mı yatırsam yoksa farklı bir şekilde mi değerlendirsem gibi ikilemlerde bolca kalacağınız bir süreç. Bireysel kazançlarınızı koruma arzusuyla çok fazla da hareket edeceğiniz bir süreç aynı zamanda. Belki parayı eşinizin parasıyla sizin paranız arasındaki böyle bir denge ile alakalı bir sorunlar yaşayabilirsiniz. Daha çok odağınız buralarda olacak. Ortak bir hesabınız varsa bu parayı nasıl kullanacağınızla alakalı bazı tartışmalar yaşanabilir. İş yerinde ortak bir projeye girmişseniz, bir ortağınız varsa burada kimin ne kadar katkıda bulunduğu, hangi konuda nasıl bir paylaşım yapmanız gerektiği konusuyla anlaşmazlıklar çıkabilir. Bu gerilimleri aşmanın tek yoluysa dengede olmak ve adaletli olmak olacak. Burada finansal meselelerde karşılıklı iletişimle, açık bir şekilde iletişimle bunları rahatça aşabilirsiniz. Ama bu meselelerle alakalı eğer böyle şeyler gündeminiz varsa tartışma olma ihtimali çok yüksek bu hafta. Merkür Venüs'le bir olumlu açı yapacak. Bu da sağlık ve günlük rutinlerle alakalı farkındalıkları getirecek. Uzun süredir ihmal ettiğiniz sağlık kontrolleri ya da böyle fiziksel sağlığınıza dair konular bu hafta tekrar gündeminize gelebilir. Sağlıkla ilgili bir sorun varsa belki bu hafta çözüm bulabilirsiniz. Belki bunu gidip kendi iradenizle hani doktora gidip bir ilaç kullanıp, bir vitamin kullanıp ya da beslenme düzeninizde bir değişiklik yapıp böyle bir çözüm bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra belki de iş yerindeki ilişkilerle alakalı bir uzlaşma enerjisi olabilir. İş arkadaşlarınızla da çok daha uyumlu çalışabilir. Belki aranızda bir stres varsa o stresli havanın biraz dağılmasını, biraz hafiflemesini de sağlayabilir aslında bu açı sizler için. Dediğim gibi bu haftanın en önemli olayı aslında İkizler Burcu'ndaki dolunay olacak. Bu iç dünyanızda önemli bir sonlanmayı ve farkındalığı getiriyor. Uzun süredir bilinçaltınızda bulunan, sizin belki hiç fark etmediğiniz ama sizi rahatsız eden bir mesele bu dolunayla beraber gün yüzüne çıkabilir ve bununla alakalı bir farkındalık yaşayabilirsiniz.
Geçmişten gelen bir travma olabilir. Çocukluktan gelen ama hiç fark etmediğiniz bir alışkanlığınız olabilir. Belki ailenizden veya toplumdan size kalmış bir kaygı olabilir. Bununla alakalı kaçındığınız bir süreçle alakalı bir yüzleşme sizi bekliyor aslında. Artık bu meseleyi arkanızda bırakarak daha hafiflemiş hissedeceksiniz ve ben bunu neden hala taşıyorum diye kendinize bir soracaksınız ve daha derin bir içsel temizlik sürecine gireceksiniz diyebiliriz. Geçmişten kopmak sizin için kolay olmayabilir ama bu hafta geçmişle barışarak yeni bir sayfa açmak için çok ideal bir süreç. İç dünyanızda neyin sizi aşağı çektiğini keşfedeceksiniz ve büyük bir rahatlamaya gireceksiniz bununla beraber. Belki de hiç sizinle alakalı olmayan inançlara tutunmuşsunuzdur. İşte onları böyle birazcık daha bırakma, o düşünceleri bırakma zamanı olacak sizler için bu dolunay. Bunun yanı sıra Neptün'ün dolunayla yaptığı bir kare açı var. Bu da özellikle zihinsel netlik konusunda bulanıklık getiriyor ve özellikle de inançlarınız, hayat felsefeniz ve uzaklarla alakalı, belki böyle farklı kültürlerle alakalı planlarınız konusunda bir sis perdesi getiriyor. Bir yolculuk planlıyorsanız, bununla alakalı karar veremiyorsanız bu süreçler yine böyle bu belirsizlikte kalabilir. Net bir rota çizemiyor olabilirsiniz. İçsel karmaşanızı anlamak ve netleşmek için çok fazla içe dönük çalışmalar yapmak size iyi gelecek bu süreçte. Biraz beklemek, acele kararlar almamak, eğer bir fikir ya da bir düşünce geldiyse bile şu anda onun için herhangi bir karar almayıp bunu biraz sindirmeyi, içselleştirmeyi beklemek en önemlisi olacak. Çünkü aslında şu anda tam da gördüğünüz ya da düşündüğünüz gibi olmayabilir o süreç. Ve bu haftanın sonunda artık Merkür Retro'dan çıkıyor, direkt hareketine başlıyor. Ama yine önümüzdeki bir hafta boyunca gölgeli günlerinde de olacak. Yani bu haftadan sonraki bir hafta boyunca. Ama yine de iş ve sağlık konularında bazı belirsizlikler sona ermeye başlıyor bu hafta sonu itibariyle. İş yerinde iletişim sorunları yaşadıysanız, bir projede aksaklıklar olduysa artık bu konular daha netleşmeye başlıyor ve günlük hayatında da rutinlerinde de sağlığınla alakalı böyle bir sistem kurmaya başladığın bir sürece giriş yapıyorsun. Uzun zamandır böyle planladığın bir diyet planı, bir spor planı varsa işte bu hafta o planı yavaş yavaş harekete geçirmeye, yavaş yavaş böyle adımlar atmaya başlıyorsun bunlarla alakalı. Özetle aslında baktığımızda sevgili yengeçler, bu hafta maddi kaynaklar, sağlık ve içsel dünyanızda önemli farkındalıklar sizi bekliyor. Finansal gerilimler olabilir ama bunları dengelemek yine sizin elinizde olacak. İçsel huzurunuzu bulmak ve sağlıkla ilgili atmanız gereken adımları Ertelememek size çok iyi gelecek. Kendi içsel dengenizi buldukça da hem maddi anlamda hem de manevi anlamda çok daha güçlü hissedeceksiniz. Bu hafta nerede denge kurmalıyım sorusunu kendinize sık sık soracaksınız ama cevaplar için acele etmeyin çünkü cevaplar yavaş yavaş netleşecek. Minik bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Didem Tekkan olarak bulabilirsiniz. Orada da detaylıca burçları, her hafta neler bekliyor, her gün neler bekliyor aslında bunları paylaşıyorum. Günlük burç yorumlarını paylaşıyorum. Bunun dışında önemli günlerde de burç özelinde paylaştığım bir sürü bilgilendirmeler oluyor. Oradan da bekliyorum takip etmenizi. Bunun haricinde de benden danışmanlık almak isterseniz eğer yine bana Instagram'dan veya bu video açıklamasının altında bulunan linkler yoluyla ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki yıl sizi neler bekliyor, hayatınızda neler olacak, sizin haritanız özelinde işte aşk var mı, para var mı, evlilik var mı gibi birçok soruya birlikte yanıt bulabiliriz. Bunun da bir bilgilendirmesini yapmak istedim hazır yeni yıl geliyorken. Şimdi bu haftanın çalışmasını bereket çalışması olarak yapalım istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki şu zamanlarda, şu süreçlerde böyle parayla alakalı, bereketle, finansal özgürlükle alakalı bolca ihtiyacımız olan bir süreç. O yüzden hepimizin hayatına böyle bereketin, finansal özgürlüğün gelmesini sağlayacak bir çalışma hazırladım. Şimdi isterseniz rahat bir yere oturun ve başlayalım. Şimdi rahat bir yere oturun veya dilerseniz uzanabilirsiniz veya bulunduğunuz yerde dik bir şekilde rahatça oturabilirsiniz. Derin nefesler alıp vermeye başlayın. Ve zihninizi şimdi söyleyeceğim olumlamalara açın. İsterseniz bunu içinizden tekrar ederseniz veya sesli olarak da tekrar edebilirsiniz. Çok daha iyi olur. Ama şu an bunu yapamayacak durumdaysanız bile sadece dinlemeniz yeterli. Bu olumlamaları dilediğiniz zaman dinleyebilirsiniz ve dilerseniz siz yazıp kendiniz de söyleyebilirsiniz. Bunlar aslında böyle bolluk ve bereket enerjisini aktive edici çalışmalar. Ben aynı zamanda Reiki ile alakalı bir yükleme yapıyorum ama bunun için sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu an sadece beni dinlemeniz, bu olumlamaları dilerseniz tekrar etmeniz yeterli olacak. Siz yalnızca derin derin nefesler alıp verin ve hazırsanız başlayalım. Parayı kolaylıkla ve bilgelikle yönetiyorum. Bütçe hazırlama ve ona sadık kalma konusunda her geçen gün daha iyi oluyorum. Harcamalarımı bilinçli yapıyorum ve tasarruf etme gücüne sahibim. Hayatımda para bir denge unsuru, huzur kaynağı oluyor.
Bunları dinlerken böyle kendinizi finansal hedeflerinize ulaşmış bir şekilde de hayal edebilirsiniz. Tüm borçlarımı sıfırlayabilecek güce sahibim. Borçlarım azalıyor, mali özgürlüğüm her geçen gün artıyor. Maaşımı artırma yollarını kolaylıkla buluyor ve değerlendiriyorum. Para bana her yerden geliyor. Kendi mali gücümü inşa ediyorum ve hayatım bereketle doluyor. Derin derin nefes alıp verirken borçsuz bir hayatın hafifliğini hissetmeye çalışın. Doğru yatırım fırsatlarını kolaylıkla fark ediyorum. Pasif gelir kaynakları oluşturmak benim için kolay ve keyifli. Gayrimenkul yatırımları ve emlak fırsatlarıyla hayatımı güvence altına alıyorum. Ev satın alarak hem maddi hem manevi huzura kavuşuyorum. Para biriktirmek ve parayı büyütmek konusunda çok başarılıyım. Hayatımdaki tüm bereket ve fırsatlar için minnettarım. Para bana sadece bir araç, huzur, mutluluk ve bolluk için bir yol. Finansal özgürlük bana huzur, güven ve mutluluk getiriyor. Hayatım bolluk, bereket ve fırsatlarla dolup taşıyor. Hayalinizde kendinizi, kendi hayatınızda paranın size aktığını izlerken o güveni ve huzuru hissedin. Derin derin nefesler almaya devam ederken bu olumlu enerjiyle birlikte kendinizi bolluğun ve bereketin içerisinde huzurlu bir şekilde hayal edin. Ve şimdi bu bereket enerjisini tüm gün, tüm hafta boyunca yanınızda taşıyın. Dilediğiniz zaman kendiniz de bunları içinizden tekrar edebilirsiniz veya açıp dinleyebilirsiniz. Bu çalışmayı her gün dinleyerek aslında hayatınıza bereket enerjisini, bolluk enerjisini ve inandığınız bazı kalıpları yıkma enerjisini de çekebilirsiniz. Finansal başarı ve özgürlük sizin hakkınız. Bunu unutmayın lütfen. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.